Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yine sizin için güzel, tatlı bir masalım var. Adı Lüle Saçlı Bulut. Bu güzel masala kısacık küçük bir şiirle başlıyoruz. Sarı bir bulut varmış. Saçları lüle lüle. Yanağa benziyormuş. Kıpkırmızı bir güle. Bir gün bulut kaybolmuş. Annesi çok aramış. Bulunca saçlarını yıldızlarla taramış. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, çiçek bahçe içinde. Bütün mahallenin çocukları benim peşimde. Biri hop kayar yere, biri düşer dereye. Ben ne desem bilmem ki oturmasam şuraya. Bunları söyleyerek çıktım ta havalara. Bir zamanlar gökyüzünde bir yerde bulutlar ülkesi varmış. Bulutlar sabahtan akşama kadar bir oraya bir buraya koşuşturup duruyorlarmış arkadaşlar. Yeryüzündeki çocuklar da onları izliyor, farklı şekillere benzetiyorlarmış. O gün bulutlarla çocuklar saklambaç oynamaya karar vermişler. Küçük bulutlar yıldızların arkasına, büyük bulutlar Ay dedenin arkasına saklanmışlar. Bazı büyük bulutlar oradan geçen kocaman uçakların peşine takılmışlar. Yıldız bulut, kara bulut, fil bulut saklambaç oynamaya devam etmişler. Ve hepsi bir köşeye saklanmış. Lüle saçlı bulut da onlarla birlikte saklanmış. Fakat güzelliğine o kadar meraklıymış ki lüle lüle olan saçlarının bozulduğunu fark edince kimseye haber vermeden kuaföre gitmiş. O gün ebe olarak seçilen Alper adındaki çocuk gözlerini kapatmış ve saymaya başlamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böylece 100'e kadar saymış. Sonra tek tek bulutları bulmaya başlamış. Beyaz bulut, kara bulut, yıldız bulut, telefon bulut. Hepsi tek tek ortaya çıkmış çocuklar. Ama lüle saçlı bulut ortalarda yokmuş bir türlü. Oysa ki oyuna başlarken o da onlarla birlikteymiş. Alper lüle saçlı bulutu aramış, aramış, aramış ama hiçbir yerde bulamamış.
Bu arada çok da yorulmuş tabii ki. O kadar yorulmuş, o kadar yorulmuş ki orada bulunan bulutlardan birinin kollarında uyuyakalmış. O böyle uyurken diğer bulutlar bizim lüle saçlı bulutu çok merak etmişler tabii ki, kaybolmuş. Neredeymiş lüle saçlı bulut? Evet. Onu aramaya başlamışlar. Alper'i de evine götürmüşler. Gökyüzünde hiçbir yerde lüle saçlı buluta rastlayan olmamış. Bu arada bizim lüle saçlı bulut saçlarını taratmış, lüle lüle de yaptırmış. Hayatından da pek memnunmuş. İşin kötü tarafı kimseye haber vermeyi de düşünmüyormuş. Gökyüzündeki bulutlar o kadar yorulmuşlar ki onu aramaktan artık dolaşacak halleri kalmamış. Üstelik bulamadıkları için çok da üzgünmüşler. Tabii ki en çok üzülen de kimmiş arkadaşlar? Lüle saçlı bulutun annesi. Evet, o çok üzgünmüş. Çünkü onu bulmak istiyormuş, yavrusuna bir an önce sarılmak istiyormuş. Evet sevgili arkadaşlar, biraz dinlendikten sonra yıldızlar yine lüle saçlı bulutu aramaya devam etmişler. Tam ondan ümidi kestikleri bir zamanda lüle saçlı bulut ortaya çıkıvermiş. Hatta onlara doğru koşmaya başlamış sevinçle. Sevgili çocuklar, lüle saçlı bulut annesine ve diğer yıldızlara yaklaşınca aslında ne kadar üzgün olduklarını, annesinin ne kadar kızgın olduğunu fark etmiş. İşte aslında o an anlamış kimseye bir şey söylemeden gitmenin onları ne kadar üzdüğünü, ne kadar yorduğunu. Yaptığı hatayı anlamış. Annesinden özür dilemiş ve diğer arkadaşlarından da. Birlikte evlerine gitmişler. Bundan sonra lüle saçlı bulut annesine haber vermeden hiç ama hiçbir yere gitmemiş çocuklar. İşte böyle. Ben lüle saçlı bulut masalını sevdim. Siz de sevdiniz mi? Peki, öyleyse geldik bir masalımızın daha sonuna çocuklar. Ne yapacağız? Bir sonraki masalımızda buluşup görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın portakallar.